Merhaba sevgili Burcum Başaklar, nasılsınız? Valla ben her ay diyorum ya, her ay kendim çekmeyi bekliyorum. Çünkü şimdi hazırlık yaparken hiç böyle odaklanamıyorum. Sadece teknik olarak hazırlanıyorum. Sonra anlatırken kendime anlatıyormuş gibi yapıyorum size. Aa bak diyorum, Sevim diyorum, bu ay senin başına neler gelecek. <laughs> Yani gelin ilacı olsa kendi başına sürer değil mi? Evet, her işte olduğu gibi bu işte de öyle, merak etmeyin. Şimdi biraz geciktim. Öncelikle lütfen kusura bakmayın. Çünkü biraz rahatsızlandım gerçekten. Bir de biraz yoğunluğum da vardı. Bir diğer konuda Mart önemli bir ay. Bu ayı böyle ayrı bir video olarak her burç için çekmek istedim. Çünkü gerçekten gelecekte hani dönüp baktığımızda ya bu Mart'ta neler olmuş neler diyebileceğimiz bir ay bence. O yüzden Mart, tabii Nisan da öyle çünkü <clears throat> şöyle olacak. Zaten iki tane geri hareket var, Merkür ve Venüs. İki tane tutulma var ki bunlar 2025'in ilk iki tutulması. Bir de 14 yıldır Balık burcundan giden Neptün'ün Koç burcuna geçişi var ayın sonunda. Bu çok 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 önemli ve tutulmayla beraber oluyor. Yani çok vurgulayıcı bir durum olduğu için bunu ayrı bir video olarak çekmek istedim. Ben her zaman hem kendi burcunuzu hem de yükselen burcunuzu dinlemenizi isterim. Ben kendim hep öyle yaparım efendim. Şimdi teknik olarak şöyleymiş böyleymiş diye hikaye anlatmayayım. Gerek yok. Ona öğrenmek isteyen bir araştırsın baksın işte şeyde. Neyse. Yani her ikisini de dinleyin, olur mu? Evet. Şimdi bizim için ayrı, yani biz Başaklar için de ayrı başka konular var. Çünkü hayatımızda çok önemli olan bazı konuların tetikleneceği anlamına geliyor. Bu da ilişkiler alanında çok bizi etkileyen bir durum var. Çünkü tutulmalardan böyle etkiler alacağımızı düşünüyorum. Hadi gelin bakalım neler neler var. Şeyde çok uzun bir ay olacak ama çok şeyde yaşayacağımız bir ay olacak. Şimdi bugün ayın 7'si, bugün atacağım zaten ben videoyu. Ama daha yeni etkiler başlıyor zaten, merak etmeyin. Ayın başında Venüs Koç burcunda geri harekette sevgili Başak arkadaşlarım. Koç dönüp baktığımızda bizim para konularımızı anlatıyor. Şimdi buralarda biraz böyle geçmişten gelen, Venüs de zaten parayı anlatır. Geçmişten gelen borçlar, harçlar falan.
Ya da geçmişten belki almamız gereken bir parayı alabiliriz veya geçmişten bir borç çıkar, onu verebiliriz. Yani bu sizin Venüs'ünüzün konumu diğer gezegenlerin konumuyla da alakalı ama ayın başında biraz böyle para konularında bir sıkışma olasılığı var, onu söyleyebilirim. <clears throat> Sonra Merkür ki bizim yönetici gezegenimiz ayın 3'ünde şeye geçti, Koç'a geçti. Şimdi Merkür'ün Koç'a geçmesi şöyle, tabii bizi biraz şey tarafta yine bu para konusunda, kazanç konusunda, anlaşmalar, sözleşmeler konusunda bizi biraz böyle <clears throat> daha çabuk atılım yapmak isteyen, kararlı bir tutum içerisine sergileyecek ama sonra bir de Merkür'ün geri hareketi var tabii. Orada neler olur onu anlatacağım size. Ayın 11'inde Merkür ve Venüs ikisi beraber Koç burcunda. Şimdi bu güzel bir durum. Bu bizim bir geçmişten gelen bir işle ilgili, bir buna benzer bir anlaşma, sözleşme yapmak veya orada diyelim ki bir iş yaptık ve orada başarılı olduk. Sonra ona benzer bir alanda yeni bir işin gelmesi olabilir ama eski konuyla ilgili. Çalıştığımız biri tekrar hadi gel bana çalış diyebilir örneğin. Böyle bir şey olabilir. Biraz çünkü bu ay geçmiş konusu çok önemli. Geri hareketler bize geçmişten olayları getirir, çözmemiz için getirir. Yenilik bizim için hiç uygun bir şey değil bu ay, onu söyleyeyim yani. <clears throat> Gerçi ayın başında Merkür Koç'ta giderken evet yenilik yaparız ama Merkür geri harekete başladığından itibaren yenilik yapmamak gerektiğini net bir şekilde söyleyebilirim sevgili Başak dostlarım, burçtaşlarım, evet. Şimdi ayın 12'sinde Güneş ve Satürn beraber. Nerede Güneş ve Satürn? Bizim ikili ilişkilerimizi anlatan alanda. Burada belki evli olan Başakların evlilikleriyle ilgili biraz canları sıkılabilir. Yani böyle bir iki günlük bir şeydir bu. Öyle çok uzun sürmez. Bir ya da iş ortağımız varsa onunla işte bir konuda bir gerginlik olabilir. Sıkılabiliriz böyle bir konuda. Yani illa bu kötü bir şey olacak, şu olacak, bu olacak anlamında söylemiyorum. Bunu bir sıkıntı olarak algılamak istiyorum. Sonra sevgili Başaklar, ayın 14'ünde bizim burcumuzda. Neden bizim burcumuzda tutulmalar oluyor? Ocak ayında Kuzey ve Güney Ay düğümü burç değiştirdi. Başak balık hattına geçti. Yani Kuzey Ay düğümü balığa geçti. Şimdi tutulmalar ay düğümlerine yakın oldukları için şimdi Başak Burcu'nda olacak. Ve kaç derece? 24 derece Başak. Şimdi lütfen bana şey yazmayın. Hep Başak'ın sonunu söylemişsiniz. Hayır arkadaşlar. Ben sadece şunu söylüyorum. Bütün Başaklar etkileniyorlar.
Ama ayın yani Başak'ın son dekantı dediğimiz son 10 gününde doğanlar daha fazla etkileniyorlar. Yani daha fazla yani. Ben bütün Başakları anlatıyorum bunu. Lütfen sadece onlar diye ajite ediyorsunuz. Hani size geri yazayım diye ama hani öyle bir zamanım yok. Lütfen bütün Başaklar için söylüyorum bu. Ayın 24'ünde pardon 24 derece ayın 14'ünde Başak Burcu'nda bir ay tutulması olacak. Şimdi bizim burcumuzda olduğu için ve ay tutulmaları duygusal alanları anlattığı için bu bir dolunay. Yani karşımızda birileri var ama bir şey var, biri var. Bu iş ortağı olabilir, bu eş olabilir, bu çocuk olabilir. Böyle bir konuda, duygusal bir konuda bir gelişmenin olması, duygusal bir karar vermek zorunda olmamız. Bunu ben fizik alemde vuku bulacak diye düşündüğüm bir şey değil. Yani bir olay olarak olmayacak da bir şeye kesin karar verilecek. Geçmişte de olan bir şey bu. Yani örnek veriyorum, boşanmaya karar vermiştiniz fakat gerçekleştirmediniz. Olmadı, süründü süründü olay, o ilişki sizin artık hiç işinize yaramıyor. Ayın 14'ünde artık bu kararınızı tamam ya biz verdik, yapamıyoruz. Denedik, uzatmayı denedik, olsun diye denedik, olmuyor. Tamam artık biz boşanalım demek. Yani bu böyle bir duygusal karar vermek. Anlatabiliyor muyum? Şimdi konu Merkür ertesi gün Merkür retroya gireceği için 15'inde de demek ki konu geçmişte de yapmak isteyip de yapamadığımız, yapılamayan belli bir sebepten bir olayla ilgili, bunun çözümüyle ilgili bir şey. Yeni bir konu değil konu yani. Konu eskiden gelen ama bir türlü tamamlayamadığımız, bitiremediğimiz, bizim bir karşımızda birilerinin olduğu bir konu. Yani bizim kendimizle ilgili değil. Yani gideyim de ben işte bilmem ne yaptırayım kendime ya da diyete başlayayım konusu değil. Bu biriyle olan bir ilişkide, duygusal anlamda bir ilişkide diyorum ya, çocukla ilgili olabilir, eşle ilgili olabilir, iş ortağıyla ilgili olabilir, yöneticiyle olabilir. Yani işten ayrılmak istiyordunuz, ayrılamıyordunuz. Duygusal bir bağınız var yöneticinizle. Olamaz mı? Olur. Yoksa nasıl o kötü yöneticilere dayanacağız yani? Değil mi? Evet. Dolayısıyla böyle bir konu. Şimdi burada peki ne yapmalısınız? Bir, sevgili Başaklar, akışta kalmayı öğreneceğiz. Bu artık 2 artı 2 4 yani. Bunu artık lütfen bir öğrenin. Ne demek akışta kalmak? Kendi istediğimiz gibi olmasını beklemeyeceğiz. Olan neyse kabul edeceğiz, yürüyüp gideceğiz yani.
Yani akan suyun şeyine, akışına yüzeceğiz. O akışa ters, hayır ben yaparım ederim, ben akışa ters yüzeceğim demeye gerek yok yani. Gelmişsiniz, yüzmüşsünüz, bir karar vermişsiniz, olmamış. O zaman bitirin konuyu yani. Anlatabiliyor muyum? Biraz böyle burada öyle bir şey var. Şimdi zaten öyle güzel bir şey var ki ayın 14, 17'sinde de Güneş Kuzey Ay düğümüyle birleşecek Balık burcunda. Şimdi zaten bize diyor ki Ocak ayından beri Kuzey Ay düğümü balığa gittiği için bize diyor ki sevgili Başaklar diyor, lütfen artık ilişkiler konusunda biraz daha ciddi ol. Yani ben kendime yeterim, ben varım, ben sadece başkalarına veririm, ederimi değil. Bir ilişkilerini artık şeye al, ciddiye al yani. Ne ilişkin varsa. Biz hiç yapmıyoruz ya yani bunu. Bir onu söylüyor. İkincisi akışta ol diyor, balık ol diyor yani. Hiç olmadığımız tersin ol diyor yani. Düşünme diyor ya. Düşünmeyin diyor. Tamam mı? Şimdi Güneş ayın 17'sinde Balık burcundaki Kuzey Ay düğümüyle beraber Kuzey Ay düğümü balıkta, biz başağız, karşıtız. Diyor ki bize düşünme. Biraz yüreğine bak, biraz inançlarına bak, biraz belki rüyalarına bak yani. Böyle 2 artı 2 eşittir diye toplayarak hayat geçmiyor sevgili Başak dostlarım. Akışta ol. Kabul et diyorum. Zaten ayın 19'unda Güneş Neptün'le bir arada. İyicene beynimiz sulanıyor. Bir dağılıyoruz böyle. Unutkanlıklar falan filan böyle bu tür şeyler olur çünkü bizde. Çok zihin çok çalıştığı için unutkanlık gibi konular olabilir. Sonra ayın 20'sinde her şeyi söylemeyi unuttum. Şimdi bu tutulmayı söyledim ya. 89 ve 2007. 89'un ve 2007'nin ilk 6 ayında buna benzer bir konu gündeme gelmiştir. Konu oradan gelmiştir. Şimdi ben kendi konumu biliyorum. Bir başak olarak ne olduğunu ben anladım. Yani şeydim. Siz de kendiniz bakın sizin konunuz ne oldu? Çünkü sizin yükseleniniz başka, gezegenleriniz başka yerde falan filan. Tamam mı? Ama aynı konunun gündeme gelmesi, benzer bir konunun gündeme gelmesi söz konusu. Onu söyleyebilirim. Sonra efendim ayın 20 Güneş Koç'a geçti ayın 20'sinde. Güneş Koç'a geçtikten sonra bu ilişkiler tarafından biraz daha gene para pul taraflarına gidiyoruz. Ayın 27'sinde Venüs Koç'tan geri hareketle balığa geçiyor. Ama bu bizim için iyi bir şey. Çünkü Venüs balıkta bize böyle bir son dönemlerinde ilişkilerle ilgili, dediğim gibi bu illa aşk ilişkisi olarak düşünmeyin. Evlilik olabilir bu çocukla ilişki olabilir, bu iş ortağı olabilir. Bu böyle ilişkilerle ilgili bizi biraz yumuşatacak böyle bir Aa, ne oluyor? Geçmişten birileri bize gelebilir, kafamızı karıştırabilir. Hiç hiç ciddiye almayın. Geçici, geçici efendim. Bunlar olabilir. Sonra ayın 29'unda işte bomba, yılın en bomba bence tutulması oluyor. Bu tutulma Koç burcunda olan bir tutulma. Yani bizim daha fazla maddi konularımızı <clears throat> anlatan, başkalarından gelen değerleri bize anlatan. Yani ailenin parası, eşin parası. Aynı zamanda burası cinselliği anlatan, burası Koç bizim ölümü anlatan, burası bizim kendimizi anlama, spiritüel alan, bir böyle burada bir cadılık vardır yani. Şimdi Neptün de bir çeşit cadıdır zaten. Şimdi Neptün oraya girecek bu şeyde tutulmayla beraber. Yani Koç burcunun bu 8 derecesindeki tutulma bizim hayatımızda bu para paylaşımı ve bu bahsettiğim konularda bir devir kapatacak. Burası gene mirası da anlatan bir alan. Belki bir şeyleri satmak istiyorsunuz, satamadınız, satabilirsiniz. Çünkü konu hep bir geçmişle alakalı var. Yani geçmişte yapılamamış, edilememiş bir düzen başlıyor burada. Şimdi ve hemen <clears throat> arkasından da bu tutulma kendi içinde iyi bir tutulma, onu söyleyebilirim. 1989 ve 2007'nin ikinci dönemini anlatıyor. Yani Temmuz'dan itibaren, Haziran Temmuz'dan itibaren. Mesela ben kendimle ilgili çok net biliyorum. Ben 2007'de Temmuz'da böyle bir anda bir karar verdim. Aslında daha öncesinde verilmiş bir karar falan filan. İşten ayrıldım. Çok da böyle keyif aldığım bir yerdi. Fakat daha önceden de istifamı vermiştim. Kabul etmemişlerdi. Sonra Temmuz'da bunu kabul ettiler. Yani ve ben Temmuz'da işten ayrıldım. Ekim'de sonraki 10 yılımı geçirdiğim işe başladım. Yani benim için çok hani uzun süre hayatımda zaman harcadığım bir iş yeri oldu. Çok şey öğrendiğim bir yer oldu. Dolayısıyla böyle siz de bakın konu nereden gelecek ona bakın. Şimdi Neptün'ü ben zaten ayrıca çekip anlatacağım ama bu ay içerisinde. Fakat şimdi öncelikle şeyi Bu tutulmayı anlatacağım. Siz de kendi şeyinizde bunlara bakın ve ayın 30'unda da Neptün 14 yıllığına Koç burcuna giriyor. Ha sonra Neptün geri gidecek gelecek falan filan ama şimdi ne olursa olsun zaten o Koç'a girişi mutlaka yaklaştığı andan itibaren zaten bizim hayatımızda bir şeyler son 3 yıldan bazı şeyler başkalarıyla para paylaşımı konuları değişmiştir. Kendi adıma benim için değişti, onu net söyleyebilirim size. Herkesin kendi haritasında hani olumlu mu olumsuz mu onu bilmiyorum. Yani sizin sonuçta Koç bizi çok destekleyen bir alan değil, evet, ama balıktaki seyahati de bizim ilişkilerimizde çok hayal kırıklıkları yaşamamızı da getirdi. Son 14 yıldır böyle bir gözlerimizin kapanması, işte bir şey, hep böyle hayalperestlerin hayatımıza girmesi ya da evlilikte gözünü kapatma, karşındaki insanı tanıyamamak ya da iş ortağında, mesela ben ortaklıkta yaşadım bunu gene. Nasıl oluyormuş falan filan dediğim işler oldu yani. O yüzden o taraf evlilik konusu rahatlarken, orası açılırken, orası o ilişki iş ortaklığı konusu açılırken sevgili Başaklar, deneyim ve sınama bu parayı paylaşma konusunda gelecek bize. Önümüzdeki dönemde değeri paylaşmak, sadece para değil. Biraz ve sezgilerimizi de çok arttıracağını söyleyebilirim bu anlamda. Gerçekten <clears throat> biraz böyle o rasyonel başak kafasından biraz daha akışta olurken, biraz daha hislerimizle hareket etme şeyini geçme şansı olabilir sevgili Başaklar, burçtaşlarım. Korkacak hiçbir şey yok. Neden yok derseniz ben hep şöyle düşünürüm. Hayat bir deneyim için biz buradayız. Öncelikle bu deneyimde önümüze ne geliyorsa yaşıyoruz. Yaşayacaklarımızı değiştiremiyoruz bakın. Bunu kimse bana ben değiştirdim demesin. Değiştireydi dünyadaki bu kadar zeki insan, bu kadar inançlı insan Covid'i değiştirirdi yani. Şimdi bunlar hep bir ders olarak geldi bize. Ben öyle bakarım. Burası bir sahne. Bize de ders verdi sistem. Neyse herkes kendi dersi, herkesin kendi özelidir. Neyse bunu alanlar yürür giderler. Ama bu ders hiç bitmeyecek. Hayatta olduğumuz sürece biz hep bir derslerle sınanacağız. Tabii ki burası işkence diyarı değil. Fizik alemdeki keyifli şeyler de burayı belki biraz katlanır kılıyor. Çünkü bu kadar üzüntüyü başka türlü yönetemiyor kişi. İşte biraz da onlarla idare ediyoruz. O yüzden hepimizin derslerini kolay ve keyifle anlamasını diliyorum. Yolumuz açık olsun. Sevgiler.